Birinci olmak için ikinci olmayı seçiyorum. Size ikincilik gibi görünen şey aslında birinciliktir. Çünkü biz Yaradan'ın sesini dinleyene kadar algıladığınız her şey alt üsttür. Bu dünyada bağımsızlığımızı kazanmak bize farklı, ayrı olmak yoluyla kazanılıyormuş gibi görünüyor. Sanki kurtuluşumuz Yaradan'ın diğer yaratımlarından ayrılarak gerçekleşecekmiş gibi algılıyoruz. Fakat elimize geçen tek şey hastalık, acı, kayıp ve ölümdür. Yaradan'ın bizim için niyeti bu değildir. Çünkü onun niyetinde ikinci yoktur. Onun niyetiyle bir olmanın tek yolu kendi hakiki niyetimizi bulmaktır. Bizim niyetimiz gerçekte onun niyeti olduğu için onun niyetini kendimizinkinde tanıyabiliriz. Senin niyetin dışında niyet yoktur. Benim yarattığımı düşündüğüm her şeyin temelindeki niyetimin senin niyetine ters düşmediğini öğrenmekten memnunum. Tamamen güvende ve sonsuz huzurda olmam senin niyetindir. Ve senin benim bir parçam olarak paylaştığın bu niyeti seninle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum.